Hele ne olur, ne olur, ne olur, hele ne olur, ne olur, ne olur, güzel benim olsan ne olur, ya sen benim olsan ne olur. Vay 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 vay.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Aa!
Ağzınıza sağlık. Dansa kaptırmışım kendimi, gelemiyordum neredeyse buraya. Yorumları almadan önce herkese söz hakkı veriyorum. Siz neler söylemek istersiniz jürimize?
İnan benim söyleyebileceğim hiçbir şey yok.
Sakın. Çağla sen bizden daha güzel olma çabalarında mısın? Bak o beyazı giymek ne kadar tehlikeli.
Estağfurullah.
O nasıl bir kıyafet? Zayıfken ben de çok giyerdim böyle şeyleri, artık giyemiyorum.
Estağfurullah. Hala zayıfsın Demet ablacığım. Benim de Demet Hanım.
Abla yok. <laughs> Daha çok küçüğüm ben.
<laughs> Benim aslında göbeğim var da içime çekiyorum.
Buradaki hızma mı?
<laughs>
Hızma mı oluyor bu buruna takılan?
Evet, burundan kulağa bir hızmı.
Hırzma.
Hı hı.
Çok güzelsin, çok kıskandım seni bu akşam.
Estağfurullah, çok teşekkür ederim.
O yüzden çok canım sıkkın bugün.
Aslında benim de çok fazla göbeğim var. Ben içime çekiyorum.
Hiç yok, uydurma. Çok şahane okudunuz vallahi. Ay, acayip keyif aldım, böyle yerimde duramadım. Bir de çok temiz okuyor.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Orhan Baba'yla da onu konuşuyorduk. Puanlarımızı ilk önce üstadlardan sonra ben artık veririm. Ama çok güzelsin bugün, hiç hoş bir şey değil yani.
<laughs> O sizin güzelliğiniz.
Kim bu kıyafet?
Eksik olmayın.
Kimin bu?
Vallahi heyecandan coşarların, tabii coşar abimlerin.
Coşarların mı yine?
Heyecandan böyle paldır küldür geldim.
Bu paldır küldür halin mi?
<laughs>
İyi günler. <laughs> Ben de paldır küldür kendi stylimi bugün kendim yaptım. Çok güzel gözüküyorsun.
Tabii ki. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sen zaten, sana bir şey demiyorum,
Eksik olmayın.
Recep için bir şey söylemeyecek
Allah'ın cezası.
Teşekkür ederim.
misin?
Allah'ın cezası o zaten, öyle bir sesi olduğu için ona bir şey <laughs> diyemiyorum.
Estağfurullah ya. Sizin yanınızda.
Hocam buyurun.
İkiniz de harikaydınız, harikasınız. Çünkü tam gereği gibi bu garip ayağını gereği gibi bu ağız ağız da tanımladığımız için bu tarz üsluba harika. Ve garip ayağı dediğimiz bu yapıyı Hicaz makamı oluyor malum. Garip ayağı ve barak kokusu da var zaten. Barak ayağı, barak dizisi bu çok eski. Harika okudunuz, çok güzel yorumladınız her ikiniz de. İkinizi de tebrik ediyorum. Gereğinden fazla bile duygulandınız. Teşekkür ediyorum. Berhudar olun.
Ellerinizden öperim onu.
10-10 tabii ki.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Şimdi söz hakkı bende ama benim kulağıma az önce bir şey söylendi. Onun heyecanı içerisindeyim. Biz geçtiğimiz hafta yayına veda ettik, tabii ki kestik ama biz burada eğlenceye devam ettik. O da tabii ki kayıt altındaymış galiba anladığım kadarıyla. Arkadaşlarımız da <laughs> evet, Demet'in bir ohu geldi. Siz de izleyince galiba gerçekten bir oh diyeceksiniz değerli izleyicilerimiz. Ona bir pas edeceğim ama nasıl atacağımı da gerçekten çok bilmiyorum. Kendim çok utanıyorum çünkü. Sayın Bülent Ersoy'un o muhteşem sesine 3 tane şarkı söylediniz bize ve ben kendimden geçtim. Gerçekten bütün bir hafta boyunca da herkese anlattım ne kadar güzel vakit geçirdiğimizi programdan sonra da. Onun için ayrıca teşekkür ederim. Ama galiba bana da küçük bir sürpriz var. Kısa bir VTR'miz var galiba, doğru mu? Doğru anladım galiba. Hazırsa o zaman seyredelim. Ben seyredeyim, çok merak ettim çünkü. Çok özür dilerim.
Gel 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 gel. Aman yarabbim. Oh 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 oh. Aman. Aman bir ricalim var. Duvardan duvara halıyım. Dokunmayın bana. Dokunmayın bana, ben İzmir'in malıyım. Oh!
Burcu. Recep. Hadi Burcu. Evet. Evet. Bravo.
Ya çok özür dilerim. Çok çok özür diliyorum. Ben gerçekten galiba hani böyle herkesin bir tiki vardır ya, hani böyle mesela dokununca "Ah" filan derler. Ben böyle 9-8 doğru yani yanlış değil herhalde. 9-8 durunca duyunca duramıyorum. Yani bu benim tikim. Bunu bu şekilde kabul ederseniz sevinirim. Öyle zırt pırt da çalmazsanız çok iyi olur gerçekten.
Burcu ablacığım tek değilsin. Burcu ablacığım emin ol tek değilsin ben. <laughs>
Hadi Recep. Reco. Reco.
Yeter ya, tamam anladım. Süper, çok güzel oldu. Bunu da böyle canlı yayında benim de tikimin ne olduğunu öğrenmiş olduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim, kusura bakmayın böyle bir ara vermiş olduk. Değerli yapımcımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yapım ekibine de çok teşekkür ediyorum. Zahmet edip böyle bir şey hazırlamışlar. <laughs> Sağ olsunlar. Ben yorumları almaya devam ediyorum. Çok özür dilerim sizden de, sizlerden de. Efendim buyurun. Benim dansımla ilgili bir yorum yapar mısınız?
Dansınız efendim son derece ritme hakim,
Teşekkür ederim, sağ olun.
çok güzel, zarif,
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sizinle aynı sahneyi paylaşmak çok güzel bir kere.
sizin gibi teveccüh buyuruyorsunuz. Sizin gibi efendim dansta da aynı asaleti, aynı kibarlığı yansıtıyorsunuz.
Sağ olun.
O ritmik ambiyans içerisinde kutluyorum.
Sağ olun.
Hakikaten çok güzel oynadınız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
O benim oğlan var, evli olan,
Mustafa mı?
Gecenin Matemini geçen hafta okudu Mustafa Bey.
Evet, evet.
O da güzel okuyor. Onu bir hafta bir oyunuyla görmek istiyorum ben şahsen.
Güzel de oynuyor.
Evet. Çok hoş. Bu arada fazla uzatmayayım.
Buyurun.
İkisi de çok fevkaladenin fevkinin de fevkinde performans sergileyen, gerek sahne ambiyansı, gerekse sesleri, basışları fevkaladenin fevkinin de fevkinde 10 üstü 10.
Çok teşekkürler.
O güzel ellerinizden öpüyoruz hocam. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Serdar, sen?
Tabii ki ikisi de harika. Recep, moralin bozuk mu bu hafta, iyi misin?
Yok, çok iyiyim.
Sessizsin abi.
Hani bilmiyorum. Ya moralim çok yerinde hani.
Havanda değilsin.
Ne sesli
Çünkü
Bir de
olsun ayol. Notalarda perde kalmadı çıkacak.
evet, çok güzel okudu hakikaten.
Abicim gelirken zeytinyağı içtik.
aslında yani
Biraz midemiz bulandı ikimizin de ondan herhalde.
Aa, zeytinyağı mı içiliyor?
<laughs>
Mide bulanınca.
Halis zeytinyağı içtik geldik ikimiz de biraz midemiz bulandı galiba.
yok ya.
Ha.
Çok güzeldi, çok güzel.
Recep, mide bulanınca zeytinyağı mı içilir abi?
Şimdi
Yok, ses
Hayır hayır, ses açmak
yok.
açsın diye.
için.
Ha, sesi açmak için. Abi senin açmaya ihtiyacın yok.
Ha bir de hani yok
Harikulade çıkıyor
Benim hatırım için işte.
yok da bir de
zaten.
<laughs>
sabah erken kalkıyoruz. Hani çalışmadır işte, makyajdır, elbisedir. Yoruluyoruz yani, yorgunluk basıyor biraz.
Ay.
İşin...
O daha sesin kuruluğunu alır.
Ama bu akşam çok iyiyim gerçekten. Bir de memlekete gittim, annemi babamı gördüm. Çoktandır görmemiştim. <laughs> Onun verdiği bir pozitif enerji olabilir yani.
Moralli geldin. Moralli gelmişsin belli.
İyiyim ben şu an.
Ne dediler size aileniz?
Aslında hani gittim ben fazla duramadım. Böyle Tabii ki her insan yani böyle gururlanır yani bir çocuğunun orada olması. Hani baktım babama da baktım, anneme de baktım, baktım biraz gururlanmışlar.
Tabii.
Bu da beni sevindirdi gerçekten. Hem ailemi hem babam, annem, bütün amcalarım, akrabalarım, hemşerilerimin hepsi öyle.
Fazlasıyla. Ne güzel, ne güzel. Peki. Dik seslerdeki hakimiyetiniz çok fazla. Bu arada tabii lafı fazla uzatmadan artık 10 üstü 10 demek her şekilde fevkaladenin fevkinin fevki demek.
Çok teşekkürler.
Kutluyorum.
Çok sağ olun hocam.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey ekleyecek misin Serdar?
Sen Japoncum. Hadi.
Evet, ben tabii ki 10 üzerinden 10 veriyorum. Popstar'ın bize kazandırdığı çok değerli iki sessiniz. Umarım hiç gitmezsiniz bu sahneden.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnşallah abicim, çok sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun.
Gayet güzel puanlar aldınız. Eğer jürimizin ekleyeceği bir şey yoksa ben arkadaşların yanına uğurlayacağım alkışlarla. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok çok mersi.